Hazreti İbrahim aleyhisselam Allah'ın dostu ve Hanif dininin önderiydi. Ömrü boyunca hem tevhid mücadelesi verdi hem de insanlara güzel ahlakı öğretti. Onun en belirgin özelliklerinden biri ise misafirperverliğiydi. Rivayet edilir ki evine misafir girmeden yemek yemez, yolculara ve fakirlere sofrasını açardı. Bir gün hiç tanımadığı üç yabancı İbrahim Aleyhisselam'ın evine geldi. Onları büyük bir saygı ve samimiyetle karşıladı. Sofrasına oturttu, dinlenmeleri için yer gösterdi. Ardından onlara ikram etmek üzere kızartılmış bir buzağı hazırladı ve sofraya getirdi. Ama bir gariplik vardı. Gelen misafirler önlerindeki yemeğe dokunmuyordu. Hazreti İbrahim'in kalbine bir endişe düştü. Çünkü Arap geleneğinde misafirin yemek yememesi güven vermeyen bir durum olarak görülürdü. İşte o sırada misafirler gerçeği açıkladı. Korkma ey İbrahim, biz insan değiliz. Biz Allah'ın gönderdiği melekleriz. Hazreti İbrahim bu sözleri duyunca derin bir nefes aldı. Çünkü onların yememesinden korkmuştu. Melekler onu teselli ederek asıl geliş sebeplerini anlattılar. Melekler İbrahim Aleyhisselam'a büyük bir müjde getirmişlerdi. Allah sana ilim ve hikmet sahibi bir oğul ihsan edecek. Bu oğul Hazreti İshak'tı. İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Sare validemiz bu müjdeyi duyunca hayretler içinde kaldı. Çünkü yaşı çok ilerlemişti. Gülerek dedi ki, ben bu yaşımda nasıl doğum yapabilirim? Bu mümkün mü? Melekler ise şöyle cevap verdiler. Allah dilediğini yaratmaya kadirdir. Sen şaşırma, Allah'ın rahmetinden ümidini kesme. Bu kıssa Kur'an-ı Kerim'de de geçmektedir. Hicr suresinde, Hud suresinde ve Zariyat suresinde meleklerin gelişi ve İbrahim'e verilen müjde detaylı olarak anlatılır. Bu da bize gösteriyor ki peygamberlerin hayatındaki her olay bir ders, bir ibret vesilesidir. Hazreti İbrahim'e gelen meleklerin kıssası bizlere üç büyük ders verir. Misafire ikram etmek peygamberlerin sünnetidir. İnsan imkansız görse de Allah dilediğini yaratmaya kadirdir. Sabreden kullarına Allah ummadıkları yerden müjdeler verir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kıssası sadece tarihi bir olay değil, aynı zamanda günümüze ışık tutan büyük bir derstir. Misafire ikram etmeyi, Allah'ın kudretine güvenmeyi ve sabrı elden bırakmamayı öğretir.